Kötülüklere her gün bir kötülük ilave ediyor Ekrem İmamoğlu. Bir ay önce kirasını ödediğimiz Türkiye Deniz Canlıları Müzesi'nin yerini bugün tahliye edeceğiz diyor. Hakim karar verdi. Balıkçı Kenan kiracıdır dedi. Hakimi tanımıyor, savcıyı tanımıyor, hiç kimseyi tanımıyor. Kendi adaletimi tanıyorum diyor Ekrem İmamoğlu. Silivri'den konferans vermiş. Ne demiş? Balıkçı Kenan'a balık sattırmayın. Ne balığı? Çiğ balık sattırmayın. El arabasında, kamyonda, kamyonette her yerde balık satılıyor pazarda. Ama balıkçı Kenan'a balık sattırmayın. on sene müddeti dolan ruhsatımızı yenilemiyor. Ruhsatımız ne için? Hem çiğ balık hem pişmiş balık satmak için restoran. Efendim bunları neden yapıyor? Çünkü Ekrem İmamoğlu Beylikdüzü'ne belediye başkanı olduğu zaman geldi kulağıma dedi ki bana iki bin metre yer vereceksin dedi. Ne için? Hediye edeceksin dedi. O hediyeleri alamadığı için Ekrem İmamoğlu görülmemiş tavıra, e, zulümlere başladı. Zulümlerini Ankara'ya bildirmişiz. Özgür Özel'e bildirmişiz. C H P Genel Merkezi'ne bildirmişiz. İstanbul İl Örgütü'ne e, bildirmişiz. Hepsi duymamazlıktan geliyor. Ekrem İmamoğlu ne diyor? Benim adaletim diyor. Senin adaletin zulümlük mü? Eli uzun, maşa kullanıyor. Gerektiği zaman tehdit kullanıyor. İşte halimiz budur. iki bin on sekiz yılında iki tane arazimize çökmüştü. iki bin on sekiz yılından beri arazilerimizin ikisine de çökmüştür. Bugün arazimizi bir Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili çay bahçesi olarak kullanıyor. Arazim, iki arazimize de giremiyoruz maalesef. Bu da Beylikdüzü Belediyesi'nin verdiği ruhsat. Ne için? Çiğ balık satmak için ve restoran için balık. Balık satma yeri. Bugün ne diyor? Senin çiğ balık satmanı yasaklıyorum. Sana ruhsatını da yenilemiyorum. Burası neresi? Kendi arazimiz. Ne yazıyor? Ticaret alanı. Bu haritayı ben çizmedim. Ekrem İmamoğlu ve yardımcısı Mehmet Murat Çalık yazmıştır. Ticaret alanımızda sana çiğ balık sattırmıyorum diyor. Bakın buraya ne yazıyor? bin beş yüz lira. Bunu kim yazıyor? Beylikdüzü Belediyesi.
Ne için yazıyor? Anadolu Caddesi'nde beş yüz altmış metre yerini biz kamulaştırma yapıyoruz. Müdürlere, bilirkişilere sahte evrak kullanarak bin beş yüz liradan metresi arazimizi kamulaştırdım diyor. Binde bir fiyatına bile değil efendim. Hakimlerimiz, savcılarımız Ekrem İmamoğlu ve maşalarının tehditle, şantajla, sahte evrak kullanarak elimden aldığı haklarımı geri istiyorum. on bir tane dükkanımı gasp etti. Son olarak bir dükkanımın sokağını kapattım diyor. Devlet yetkililerime imdat diyorum. Bakın bu alan Türkiye Deniz Canlıları Müzesi'nin bulunduğu alan. Yani bir ay önce kirasını ödediğimiz alan. Mahkemeyi kazandığımız, kiraladığımız alan. Bir bölümü de bakın iki bin on sekiz yılında takas edilen kendi arazimi bir milletvekiline verip çay bahçesi olarak kullandırıyorlar. Ekrem İmamoğlu zulümü doymak bilmiyor, bitmek bilmiyor. İşte halimiz budur efendim. Ekrem İmamoğlu ve Mehmet Murat Çalık gasp etmiştir. Bu gaspı da e, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'ne, Özgür Özel'e on iki tane değişik mektup yazarak, dertlerimizi anlatarak e, anlattığımız alandır efendim. iki bin yirmi bir yılından bu tarafa hakim karar verdi. Bu adam kiracıdır. Bakın Beylikdüzü Belediyesi de iki bin yirmi bir yılından bu tarafa kirasını almıştır. Ne zaman? Bir ay önce almıştır. Böyle bir zulüm, böyle bir entrika görülmemiş efendim. Burası neresi? Türkiye Deniz Canlıları Müzesi'nin bulunduğu alan. Ekrem İmamoğlu usulsüzce yıktığı alandır. yedi yüz altmış metre benim kendi tapulu yerim. Takas ettiği kendine lazım olan yer. Bu kısım da belediyeden kiraladığım yer. Usulsüzce yıktı dedik ya efendim. Hakim karar verdi. Mahkemeye müracaat ettik. Hakim karar verdi. Sen burada kiracısın dedi. Kiracı olduğumuz yeri ve tapuyu Cumhuriyet Halk Partisi bir milli bir milletvekiline kullandırıyor. Ne kira var, ne vergi var, ne şey var. Ekrem İmamoğlu usulü, Ekrem İmamoğlu hatası, Ekrem İmamoğlu tehdidi. Beylikdüzü Belediyesi İmamoğlu işbirliğiyle elimden arazim gasp edildi.